Evet gençler, 50 soruda TYT Coğrafya kampımızın 4. günündeyiz ve ilk sorumuz şöyle. Haritada numaralı yerler var. Nüfusun yeryüzüne dağılışı, nüfusun yeryüzüne dağılışında doğal ve beşeri faktörler etkilidir. Haritada numaralı yerlerden hangisinde nüfusun dağılışında doğal şartların etkisi diğerlerine göre daha azdır? Yani doğal faktörler geri kalmış bölgelerde nüfus dağılışında daha etkili, beşeri faktörler gelişmiş bölgelerde daha etkili. Peki hocam dünyada gelişmiş yerler nereleri? ABD'nin batısı doğusu, Avrupa'nın batısı ve güneyi, Japonya'yı tabii ki sayabiliriz. Bu durumda 2 numaralı yer gelişmiş, yani İtalya orası, cevabımız da B seçeneği olacak. Bu arada Avrupa'da iki ülke var. Bunlardan bir tanesi İtalya, diğeri İzlanda. Bu iki ülkede aktif volkanlar var. Dün de patlama oldu Etna Yanardağı'nda, dikkat diyoruz. Hatta onunla ilgili benim hikayem vardı. Temel ve Dursun İtalya'ya gidiyorlar. Orada iki tane yanardağ var. Etna, Vezüv. İtalyanlar sabah akşam ne yerler? Makarna yerler değil mi? İtalyanların etli makarnalarını vazoda yediklerini görüyorlar. Etna, Vezüv. Bu sorunun cevabı da B seçeneği oldu. Yukarıda bir ülkenin 1950 ve 2000 yıllarına ait nüfus piramitleri verilmiştir. Bu ülkenin nüfus yapısında meydana gelen değişimle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Piramidin tabanı 1950 yılında geniş, yani doğumlar fazla, tavan dar, yani ölümler de fazla bu ülkede. Dikkat ederseniz. Fakat 50 yıl sonra tabandaki daralmayı çok net görebiliyoruz. Tavandaki genişlemeyi de görebiliyoruz. Geri kalmış bir ülke durumundan gelişmekte olan ülke moduna geçmiş. Bu tür sorularda her zaman dediğimiz gibi somutlaştırın. Mesela Türkiye uygun bu piramide. Çünkü biz gelişmekte olan bir ülkeyiz. Doğum oranı ve ölüm oranı artmıştır diyor. Yanlış. Bilakis doğum oranları azalmış, ölüm oranları da azalmış. Bunu piramidin tabanının daralmasından, tavanın genişlemesinden anlıyoruz. Bağımlı genç nüfus oranı artmıştır. Yanlış. Yani 0-15 yaş grubu bağımlı genç nüfus. Halbuki bakın düşüyor dikkat ederseniz. Oran düşmüş yani. Ortalama yaşam süresi artmıştır. Evet. Onun için zaten piramidin tavanında bir genişleme söz konusu. Çalışan nüfusun yaş ortalaması artık yükselmiştir. Gelişmekte olan bir ülke olduğu için. Genç nüfus oranı bilakis azalıyor. Dikkat. Bakın piramidin tavanının daralmasından dolayı cevabımız zaten C seçeneği oldu. Haritada numaralı yerler var. Haritada numaralı yerlerden hangisi ilk yerleşmelerin görüldüğü yerlerden biri değildir? Dünyada ilk yerleşmelerin olduğu haritadan bakalım gençler. Sarıırmak ve Gökırmak Çin medeniyeti, Ganj ve Indus Hint medeniyeti, Fırat Dicle Mezopotamya medeniyeti, Nil Nehri Mısır medeniyeti, Akdeniz Havzası Yunan ve Roma medeniyetinden bahsediyorum. Bir de bugünkü Meksika civarında Orta Amerika yani Mayalar ve Aztekler yaşamış. Ayrıca Güney Amerika'da Ant Dağları'nda İnkalar yaşamış. Bu durumda bir numaralı yer bugün bile zaten hani yoğun nüfuslu bir yer değil. İnsanların yerleştiği yerlerden de değil. Cevap da A seçeneği olur. Haritada numaralı yerler var. Numaralandırılmış yerlerden hangisinin nüfusunun az olma gerekçesi yanlış verilmiştir? Bir numaralı yer neresi? Hakkari.
Hakkari'de nüfusun seyrek olmasının sebeplerinden birisi iklimdir. Evet, hem iklim hem yer şekilleri etkili. 2 numaralı yer neresi? Sivas. 2 numaralı yerin yani Sivas'ın seyrek nüfuslu olmasının sebebi yer şekilleri, aynı zamanda iklim, yer şekilleri de doğru. 3 numaralı yer neresi? Tuz Gölü civarı. Seyrek nüfuslu olmasının sebebi yağış yetersizliğidir. Doğru. 4 numaralı yer Taşeli Platosu. Seyrek nüfuslu neden? Çünkü orada yer şekilleri problem. Dikkat! Deniz kıyısında olan yerlerde nüfus az ise bunun sebebi kesinlikle iklim değildir. 5 numaralı yerin seyrek nüfuslu olmasının sebebi önemli ulaşım yollarına sapa kalmasıdır. Yani Çanakkale'den bahsediyoruz. Doğru cevabımız da Denizli olur. İşte Türkiye'de kırmızı ile gösterdiğim yerlerde nüfus oldukça fazla, yeşille gösterdiğimiz yerlerde nüfus az. Deniz kıyısında olduğu halde bir yerde nüfus az ise bir kez daha söylüyoruz. Bunun sebebi kesinlikle iklim değildir diyoruz, yer şekilleri. Tuz Gölü civarında nüfus az. Bunun sebebi yer şekilleri değil, iklim. Hakkari civarında nüfus az. Bunun sebebi hem iklim hem yer şekilleri diyoruz. Cevap da zaten D seçeneği olmuştu. Haritada numaralı yerler var. Numaralı yerlerden hangisinde kızılçam ağaçları yaygındır? Sizin için bir harita hazırlamışımdır ben. Hatta bakın bayağı bir harita hazırlamışım. Kızılçamlar sıcağı severler. Onun için Akdeniz iklim bölgesinde olurlar ki 2 numaralı yer Akdeniz olduğu için cevabımız da B seçeneği olacak. Meşe Türkiye'de en yaygın ağaç, her yerde görülebiliyor. Karaçamlar soğuğa karşı dayanıklı iç bölgelerde ve yüksek yerlerde olur. Daha yükseklerde sarı çamlar olacak. Ladin denince Doğu Karadeniz fakat yüksek yerleri, çünkü iğne yapraklı ağaç. Sedirler iğne yapraklı fakat nerede? Toroslarda, bakın dikkat. Yani sen Karadeniz bölgesinde sedir ormanlarını, Akdeniz bölgesinde ise ladin ormanlarını göremezsin. Yine Karadeniz'de kızılçam ormanlarını göremezsin. Dikkat. Cevabımız da zaten B seçeneği olmuştu. Bu alanların hangisi yaylacılık faaliyetlerine uygun değildir? Yaylacılık yüksek yerlerde yapılan mera hayvancılığıdır. Demek ki yükseltisi az olan yerler yaylacılığa uygun değil. 1 numaralı yerde Kaçkar Dağları var, yüksek. 2 numaralı yer yine dağlık ve engebeli. 3 hakeza. 4 numarada Bolkar Dağları var. Fakat 5 numaralı yer yüksek bir yer değil. Cevabımız da E seçeneği olur. Biz yerleşmeleri devamlı ve geçici yerleşmeler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Devamlı köy altı yerleşmelerinde insanlar sürekli yaşıyorlar. Mahalle, divan, mezra daha çok dağlık engebeli bölgelerde, evlerin birbirinden uzak olduğu yerleşmeler. Çiftlik yerleşmesinde ise arazi düz olmalı ki bence soracaksa bunu soracak. Hem farklı dikkat ederseniz hem de çiftlik yerleşmesini yakın geçmişte sormadı. Diğerlerini sordu sınavlarda gençler. Yani sadece TYT, AYT olarak düşünmeyin. Bütün sınavları düşündüğümüzde çiftlik yerleşmesi yakın geçmişte sorulmadığından bence eğer bu konudan soru gelecekse o çiftlik yerleşmesi olacak. Peki hocam geçici köyaltı yerleşmelerinde insanlar hayvancılık yapacaklar. Yayla, kom, oba, ağıl.
Dan, Dalyan gibi diyoruz. Haritada numaralandırılarak gösterilen alanlardan hangisi karşısında verilen şekilsel bölgede yer almaz? Uzatmayalım. Şekilsel bölgenin tanımını yapmış. Şimdi 1 numaralı yer neresi? Ant Dağları. Doğru. 2 numaralı yer ABD'nin doğusu, yani nüfus kalabalık. New York var orada mesela. Washington var. Yani sanayi bölgesi, ticaret bölgesi olur. 3 numaralı yer Avrupa. Nüfus yoğun, evet. 4 numaralı yer Büyük Sahra Çölü. Fakat 5 numaralı yer sık nüfuslu olamaz. Çünkü orası Victoria ve Gibson çölleri. Cevap da E seçeneği olur. Aşağıdaki haritada Avrupa Batı kültür bölgesinden bazı ülkeler gösterilmiştir. Bu bölgede yer alan ülkeler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Batı kültürü nerede görülüyor? Avrupa'da, Kanada ve ABD'de, Avustralya, bir de Yeni Zelanda'da görülüyor. Yeni Zelanda bakın şurası, Fransa, Meksika, Latin Amerika kültüründe dikkat, Norveç doğru ve Kanada tabii ki doğru. Cevabımız da C seçeneği olacak. Hemen ben size dünya kültür haritasında göstereyim. İşte bakın Meksika, Kanada, Norveç, Fransa ve Yeni Zelanda'yı görüyoruz. Cevabımız C seçeneği olmuştu. Buna göre haritada kırmızı renkle gösterilen alanın aşağıdaki bölge türlerinden hangisi içerisinde yer aldığı söylenemez. Şekilsel bölgenin tanımı yapılmış. Orası Büyük Sahra Çölü, onun için kuraktır. Afrika bölgesi değil sakın. Seyrek nüfuslu bir bölge. Çöl iklimi tabii ki. Düz bir alan fakat her zaman söylediğimiz olay, bu kıtanın kuzeyinde İslam kültürü var. Cevabımız da B seçeneği oldu. Bu bölgeler oluşturulurken aşağıdaki ölçütlerden hangisi daha fazla dikkate alınmıştır? Aşağıdaki haritada benzer özellik gösteren bazı bölgeler koyu renkle gösterilmiştir. Yani kırmızı ile gösterilen yerleri soruyor. Karstik araziler haritası bu gençler. Çığ riski ki cevabımız çığ haritası. Dikkat. Deprem haritasını görüyoruz. Birinci zamanda oluşan masif arazileri görüyoruz. Ve tabii ki Akdeniz ikliminin olduğu yerlerde makiler olur. Cevabımız da B seçeneği oldu. Evet, böylece kampın 4. günde tamamladık. 5. günde görüşmek üzere.